Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların iman etmemesinde üç sebep var bakın. Bunu hiç unutmayın. Tarih boyunca. Siz de göreve başladığınızda her zaman aklınızda olsun. Allah Celle Celaluhu herkese rızkı, havayı, suyu nasıl eşit şekilde verdiyse iman etmeleri için şartları da eşit bir şekilde herkese ayarlamıştır. Ama kişi iman etmiyorsa üç şeyden dolayı iman etmiyor. Bakın, birincisi iman etmeyen arayış içinde değil. Yani arayış içinde değil. Kendisine, vücuduna bakmıyor, yaratılışına bakmıyor. Kendisinin diğer mahlukattan farklı olduğunu hissedip de bir arayış içerisine girmesi lazım. Bu kapasiteyi, bu potansiyeli Allah herkese vermiş. Yeryüzündeki bütün insanlara vermiş. Aslında bu iki madde, ikinci madde aynı gibi. İkinci maddede ne? Akletmeme. Bu aynı zamanda nedir? Bir akletmeme. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de cehenneme gidenlerin tebarek ne diyor? Ve kâlû lev kunnâ nesme'u ev na'qilu mâ kunnâ fî ashâbis sa'ir. Yani cehenneme girenler diyorlar ki biz işitseydik ve akletseydik cehenneme girmezdik diyorlar ya. Demek ki bu dünyada iman etmeyenlerin en önemli özelliklerinden biri de akletmeme. Keyfe nübeyyinu lehumul ayat. Söyleyeceğim ayet buydu. Unzur, bakın tercüme edelim. Keyfe nübeyyinu lehumul ayat. Biz ayetlerimizi size nasıl gösteriyoruz? Açıklıyoruz yani. Ya da ve kul elhamdülillahi seyurikum ayatihi feta'rifunaha. Değil mi? Ne demek? Ayetlerimizi size göstereceğiz, siz de anlayacaksınız. Allahu Teala bütün insanların kapasitesine göre ayetlerini yeryüzüne sermiş. Deniz bir ayet, rüzgar bir ayet, yağmur bir ayet, gece bir ayet, gündüz bir ayet, güneş bir ayet, ay bir ayet. Bunların hepsi defalarca defalarca insanların gözünün önüne getiriliyor. Bunların üzerinde düşünüp fark etsinler diye. Diğer mahlukat bunu yapamıyor bakın. Demek ki iman etmeyenlerin ikinci sorunu, birincisi arayış içerisinde olmamaları, yani istememeleri, arayış içinde olmamaları, ikincisi akletmemeleri, akletmiyor. Peki üçüncüsü ne? Şimdi okuyacağımız ayet وَلَاكِنَّ اَكْثَرَهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُنْ لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ. Biz size hakkı getirdik. Hakkı açık bir şekilde, yani hak, Kur'an-ı Kerim, İslamiyet o kadar büyük bir hak ki matematikte 2 2 daha 4 gibi, 2 kere 2 4 gibi yani. Çok açık, net bir şekilde Allahu Teala hikmetli bir şekilde bu Kur'an'ı, bu dini bize göndermiş. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Değil mi? Ezber misiniz orayı? Ezbersiniz. Yani dini tamamlamış Allahu Teala. Hiçbir eksiği kusuru yok. Hakkı açık bir şekilde ortaya koymuş.
İnsanlar akletse, istese, üzerine düşseler bunu severek kabul edebilecek durumdalar. Ama ne diyor? Velakinne ekserahum bil hakkı kârihûn. İman etmeyenlerin en büyük sorunu bu. Siz haktan hoşlanmıyorsunuz. İman etmeyenlerin en büyük sorunu bu belki. Arayış içerisinde olmamaları, akletmemeleri ve peygamberlerin getirdiği gerçeklerden hoşlanmamaları. Neden hoşlanmıyorlar Yusuf? Mesela örnek verelim. Sabah erken kalkacaksın. Bu kolay bir şey değil, değil mi? Güne Allah için başlayacaksın. Günde 5 vakit namazını kılacaksın. Vaktini bölebileceksin. Bu ilk başta zorlarına gidiyor. Ama başlayanlara da Allah kolay getiriyor. Çok kolay. Hem de çok zevkli hem de dertlere derman abdest namaz. Mesela zekat vermek hoşlarına gitmiyor. Ondan sonra içki, bütün sefahat, zina, fuhuş içerisinde yaşamak onların hoşuna gidiyor. Normal bir aile hayatında bir eşe, bir aileye bağlı kalmak onların hoşuna gitmiyor. Faizden, adam kayırmacılıktan, adaletsizlikten, rüşvetten, şundan bundan uzak kal deyince onlar yapamıyor, biz bunlarsız yapamıyoruz diyor. Bu yüzden hoşlanmadıkları için dine girmiyorlar. Yani netice itibariyle Allahu Teala çok eşit bir şekilde herkesi imtihan olacak şekilde aklı, fikri, potansiyeli vermiş ama insanlar arayış içerisinde olmaları lazım. Hidayete ermek için, cennete gitmek için kendilerini bir düşünmeleri lazım. Diğer mahlukatla bir kıyaslamaları lazım. Sonra akletmeleri lazım. Sonradan da Allah'ın getirdiği düzeni iyi bir şekilde okuyup gerçekten teslim olmaları lazım. O zaman iyiliğe, güzelliğe, hidayete eriyorlar. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin.